Merhaba, ben Furkan Aşıcı. Sistem analizi ve tasarımı dersi final projesi için Arduino kodlarının anlatımını yapacağım. Projemin adı Uluslararası Havaalanlarında Posta Ayırma Sistemi. İlk önce include komutuyla servo motorları çalıştırabilmek için servo motor kütüphanesini programa dahil ediyorum. Burada LED'lerim için tanımlama yaptım. 14. ve 15. pine bağladım. Burada değerler atadım. Burada robotik kolun servo motorları için isimler atadım. Sol motor için sol, sağ için sağ, el için el ve alttaki için alt isimlerini atadım. Buradaki kısımda TGS 3200 renk sensörünün pinleri için S0'ı Arduino'nun 16. pinine, S1'i 17'ye, S2'yi 3'e ve S3'ü de 4'e bağladım. Out pinini de Arduino'nun ikinci pinine bağladım. Burada da renklerimiz için isim tanımlaması yaptım. Burada using an int komutuyla bir tanımlama gerçekleştirdik. 16 bitte okuma gerçekleştiriyor bu komut. Burada define komutuyla DC motor sürücü devremizin motor enable pinini Arduino'muzun 11. pinine atadık. Yine aynı şekilde define komutuyla motor ileri pinini Arduino'nun 12. pinine atadık. Burada değerler belirledik. Bu kısımda da infrared sensörlerimiz için Arduino'nun 8. ve 7. pinine atamış olduk. Void setup kısmında pinlerimizin giriş ve çıkışını verdik. Burada pin mode komutuyla kırmızı ledimiz ve mavi ledimiz için output verdik. Burada yaptığımız işlemleri serial monitörde görebilmek için serial monitörü başlattık. Burada pin mode komutuyla IR alıcılarımıza, alıcı vericilerimize input çıkış verdik, giriş verdik. Burada pin mode komutuyla motor sürücü devremizdeki motor enable ve motor ileri pinlerine output verdik. Burada da renk sensörümüzdeki çıkışlara output verdik. Burada da renk sensörümüzün out pinine input verdik.
Ve burada servolarımız için servolarımızın pinlerini tanımladık. Yani hangi servomuz hangi Arduino pinle bağlanacağını seçtik. Buradaki pinler Arduino'nun PWM pinleri. Burada da TCS 3200'ün S0 ve S1 pinlerini high low verdik. Yani bunlar frekans okuyucular. S0 high olduğu zaman ve S1 low olduğu zaman %20'lik bir frekans değeriyle çalışıyor. Void loop kısmına geldik. Burada okunan renkleri serial monitöre yazdırması için bir komut verdik. Ve burada motorumuz çalışmaya başlayacak. Konveyer bantımız. Ve buradaki infrared sensörler herhangi bir paket geldiği zaman onları algılayacak ve ona göre bir durma işlemi gerçekleştirecek. Aynı şekilde burada da öyle. Ve burada okuduğu renge göre ledimizi yakacak. Kırmızı okuduysa kırmızı ledimizi yakacak. Ve bırakma işlemi gerçekleştikten sonra ledimiz sönecek. Burada da mavi led için gerçekleştirdik aynı işlemi. Eğer bu okuma gerçekleştirmezse kolumuz çalışmayacak. Bunu da seri monitörde yazdırmış olduk. Aynı şekilde bunda da geçerli. Sola bırakma işlemi için ve en sola bırakma işlemi için en sola, en sağa. Ve burada hiçbir işlem gerçekleşmezse kolumuz çalışmayacak. Burada da robotik kolun programlanması var. Burada sağdaki servomuz için açı değerleri girildi. Bunu programımızın, yani robotik kolumuzun çalışması için, doğru çalışması için açı belirledik. Aynı şekilde burada da ve burada da. Burada kodumuzun, robotik kolumuzun çalışma komutları verildi. Burada da robotik kolumuzun çalışma açıları var. Geri ve ileri giderken hangi açıları kullanması gerektiği yazıyor. Ve burada da en ileri ve en geri giderken kullanılması gerektiği açılar. Burada da el kısmının hangi açıları kullanması gerektiği yazmakta. Burada da sola ve soldan başlangıca, en sola ve en soldan başlangıca giderken kullanması gereken açılar. Sağ ve sağdan başlangıca, en sağ ve en sağdan başlangıca kadar olan kullanması gereken açılar mevcut. Burada da renk okuma kodlarımız mevcut. Burada aynı şekilde bir değer atadık.
Burada kırmızı renk için okuma işlemi gerçekleştirdik. Burada kırmızı rengimizi okutabilmek için S2 ve S3 pinlerine low vermemiz lazım. Output her zaman low. Burada yeşil pinimiz için S2'ye high, S3'e de high vermemiz lazım. Mavi rengimiz için S2'ye low, S3'e high vermemiz gerekiyor. Beyaz için de S2'ye high, S3'e low vermemiz gerekiyor. Bizim programımızda sadece mavi ve kırmızı bulunduğu için ben bunların işlemini gerçekleştirdim sadece. Burada eğer şuradaki kısma göre doğruysa eğer kırmızı ledimizi okuyacak. Burada renklerin kodlarını belirledik. Burada eğer şuradaki işlemler doğru çıkarsa bu işleme göre kırmızı rengimizi okuyacak. Aynı şekilde burada bu işlemler doğru ise eğer şu işleme göre, buradaki mavi renk kodlarına göre mavi rengimizi okuyacak. Ve aynı şekilde burada seri monitörümüzde yazdıracak. Aynı şekilde burada da. Ve kırmızı veya mavi okunamazsa eğer burada okunamadı yazacak seri monitörümüzde. Burada da motor sürücü kodlarımız var. Motorumuz başlayacak. Motor ileri komutuna high gidecek motorumuz başladığı zaman. Ve motor enable pinine, yani motorumuzun hız ayar pinine biz herhangi bir hız belirleyeceğiz. Ben 150 belirledim. Nominal bir değer. Yani benim devreme uygun olan buydu. Ben de bunu belirledim. Ve burada motoru durduruyor. Motor ileri komutuna motor ileri fonksiyonu low gidiyor. Ve motor enable pinine, hız pinine de 0 gidiyor. Yani artık motorumuz durmuş oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum.